Başkan, bugün burada toplanmanızdaki amaç ne? Rize Ziraat Odaları yöneticileri ve başkanı olarak ve bazı sivil toplum kuruluşları temsilcileri de burada, çay üreticileri de var. Bugünkü eyleminizin amacı ne?
Evet, kıymetli basın mensupları, bugün burada toplanmamızın sebebi 17 TL olan taban fiyatın çok altın alımların olmasıdır. 13 TL gibi, 12 TL gibi fiyatlarda özel sektör üreticilerimizin çayını, emeğini gasp ediyor durumdadır. Burada Rizeli ve çay bölge üreticileri olarak bu emek hırsızlığına karşı durabilmek için bugün burada bir protesto ve bir basın açıklaması düzenliyoruz. Bugün 4 TL gibi, 5 TL gibi çay fiyatının altında çaya fiyat verenler yaklaşık olarak 1 milyar TL'yi 100 tane özel sektör çay fabrikasının cebine koymuş durumdadır. Rizeli'nin, Karadenizli'nin cebinden ikinci sürgün itibariyle 1 milyar TL para gitmiştir. Bugün bu gidişe, bu ahlaksız taban fiyatının altındaki alımlara üreticilerimizle birlikte, halkımızla bütünleşerek dur diyeceğiz. 15 Temmuz bugün. Bu tarihe önem arz ediyorum. 15 Temmuz'da bu halk sokaklara çıktı. Bu işletmeciler işletmelerini devam ettirebilsinler diye. Devlet daimi olarak ilerlesin diye. Ama o gün 15 Temmuz'da sokağa çıkan bu üreticilerin hakkını bunlar gasp edemez. Buradan Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Rize'de kıyım var. Evet, üreticilerimizin de dikkatsizliği oluyor. Çok fazla çay topluyoruz. Günlük üretiminin üstünde olduklarını mazeret gösteriyor özel sektör çay fabrikaları. Diyorlar ki çok fazla hasat yapılıyor, biz bu çayı işleyemiyoruz. Peki 12 TL'ye aldığınızda işliyorsunuz da 16 TL'ye alınca niye işleyemiyorsunuz? Buradan Karadeniz bölgesi üreticilerimize sesleniyorum. 2 gün çaya ara verelim. Hem Çaykur alım evleri hem de özel sektör tıka basa dolmuş durumda. İşte burada görüyorsunuz. Ben özel sektöre tepkimi şu şekilde veriyorum. İşleyemiyorsan kapat kapını. Alma çay, vatandaşın elinde kalsın. 12 TL'ye çayı almak ahlak dışıdır, Rizeli'ye ihanettir.
Peki başkan, Çaykur 2 gün önce bir açıklama yaptı. 50 kiloluk kotayı 30 kiloya düşürdüğünü söyledi. Şimdi dolayısıyla kamuoyunda şöyle bir algı var üreticilerde. Çaykur kota uyguluyor, üreticiyi özel sektörün kapısına mahkum ediyor.
Diğer yandan da bazı meslek örgütleri diyor ki Çaykur kapasitesiyle çalışmıyor. Buna rağmen çay alımını kısıtlıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Çaykur'un günlük işleme kapasitesi belli. 9000 ton. Vatandaşımız çay motorlarının bölgemize girişiyle yüksek oranda yaz çay topluyoruz. Çaykur buraya el atması lazım. Bölgesel tatil ilan etmesi lazım. Randevulu sisteme geçmesi lazım. Gerçekten bugün Rize'de, Karadeniz bölgesinde yaz çay hasadında plansız ve başıboş bir üretim halindeyiz. Çaykur bu plansız üretimi tertiplemeli, randevulu sisteme geçmeli, bölgesel tatile geçmeli, özel sektöre fırsat vermemeli. Elbette Çaykur işleyemeyeceği çaya kontenjan koymak zorunda. Ama biz üreticiler de 2 gün, haftanın 2 günü ara vermeliyiz. Biz bu kapılarda, bu yoğunlukta olduğumuz sürece özel sektör bu fırsattan istifade etmeye devam edecek ve üreticilerimize hakkını gasp edecek.
Peki siz bundan sonra ziraat odaları olarak nasıl bir tür tutum sergileyeceksiniz? Veya başka yöntemler, eylemler?
Biz bu hukuksuzluk, bu emek hırsızlığı diyorum. Bu devam ettiği sürece eylemlerimize devam edeceğiz. Bugün Doğuş Çay'ın önündeyiz. Yarın şimdi arkadaşlar burada provoke etmeye gerek yok. Bir dakika sakin olun.